Merhaba arkadaşlar. Bugün Rüya ile saklambaç oynuyoruz yine. Çünkü Rüya ile birkaç zamandır saklambaç oynamamıştık. Bir gündür falan herhalde. Rüya saklambaçı çok seviyor biliyorsunuz ki. O yüzden saklambaç oynamaya yeni karar verdik de bu yastıkların üzerine, yatağın üzerine zıplamasam mı? Telefonum burada. Hadi kalk bakalım.
iPhone. <laughs>
Hadi kalk bakalım. Şu, kalemin de düşmüş, tüylü kalemin.
Ya artıyor bak vallahi.
Rüya. O da yine karışık. O da yine kapkarışık tabii ki. Şu kalemini al da ortalıkta durmasın. Başlayalım hadi.
Uykum geldi.
Hadi e yat uyu o zaman. Ne yapayım?
<laughs> Ay.
Şimdi yine düştü. <laughs> Rüya Allah aşkına.
Ya deli ya golüm.
Hadi.
Ay.
Evet şimdi Rüyacığım. Ama yerine koyarsan düşmez bence.
Ay.
Yerine koy.
Nedense hep benim kalemim var.
Şimdi evet yüzüne bir bakabilir miyim? Arkadaşlar Rüya'nın yüzünde bir şey görüyor musunuz? Rüya deney dersinde.
Resim yaptık bugün.
Bir dakika dur, sabit dur. Rüya resim dersinde yüzünü boyamış. Sadece <laughs> resim boyamamış yani, onu söyleyeyim size. Neyse arkadaşlar şimdi o halde başlıyoruz. Ee, niye ağrıyor acaba?
Karnım ağrıyor. Bilmiyorum.
Ayaklarına çorap yoktu arkadaşlar Rüya'nın ders boyunca, o yüzden ağrımış olabilir. O zaman kim yumuyor, kim sayıyor, kim karar veriyor? Ben mi yumuyorum? Sen saklanıyorsun.
Bence şöyle yapalım. Bir kere de ben kamerayı alayım. Ya sen gözüksen ne olur anne? Seni ya da Özlem Kozimi kanalından tanıyorlar seni.
Hayır ya. Hayır istemiyorum ya kardeşim, zorlama hadi.
Hadi.
Şimdi ben dolaba yumacağım. Dolabı o yüzden buraya yumacağım ki arkadaşlar Rüya saklanamasın.
Aa, ama ben de yumuşum. Anne iki kez, bir kez sen, bir kez ben, sonra iki kez ikimiz anneanne saklasın.
Tamam bakacağız. Şimdi arkadaşlar o zaman yumuyor. Kaça kadar sayıyorum bir de ona karar ver.
Yüz.
Yüzü olmaz canım.
Ya yüze sayabildiğin kadar.
Hayır on beşte ara ortak noktayı bulalım. on beşe kadar sayıyorum ve bir şey söyleyeceğim, üst kat yok.
Yirmi ya. Otuz, otuz, otuz gidersin.
otuz olmaz. otuz çok uzun Rüya.
Ama anne o zamana kadar küçücük yerde nasıl
yirmi. Tamam ikimizin de dediği olmasın. Ben başlıyorum arkadaşlar. Bakın ayaklarımı gösteriyorum sadece ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Arkadaşlar yirmiye kadar saydığıma göre artık bence e, Rüya'yı aramak için işe koyulabilirim diye düşünüyorum. Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim. Rüya'nın odaya saklanmış olma ihtimalini düşünmüyorum. Yani zaten saklanacağı bir yer yok. Ayıcıkların arkasına saklansa her yerden görürüm. Buralarda da yok. Odanın karışıklığı ne olacak? Bu karışıklıkta zaten saklansa gerçi her yerden görünmez de. O kadar karışık ki. Bu çocuğun burada ne işi var? Allah aşkına gel sen de burada dur. Daha da karışsın burası. Bekle. Geliyorum. Arkadaşlar önce şuraya bakmak istiyorum. Çamaşır odasına. Çünkü çamaşır odasına girme ihtimali yüksek. Ama dolapların içine girmediğini düşünüyorum. Girse sesini duyardım. Bakalım. Buraya saklayayım. Kapının arkasında da yok.
yüzde doksan yatak odasında arkadaşlar. Çünkü bayılır yatak odasına saklanmaya. Ve yatağın kenarına saklanmaya bayılır. Aa, yok. Buraya da saklansa duyardım. Ama yine de bakacağım. <laughs> Rüya, elim, elim sıkışıyordu Rüya.
Bana ne? Bana ne?
İnanmıyorum sana, çıtını çıkartmadan oraya saklandın. Aşk olsun sana.
Sedef teyzemden taktik.
Sana inanmıyorum ya.
Sedef teyzemle saklambaç oynarken orayı.
Rüya, ben var ya kırk yıl düşünsem oraya saklandığını düşünemezdim. <laughs> Neyse yine yemiyorum hadi. O kadar da değil yani. Oradan nasıl bulacağım ben seni? Çıt çıkarmıyorsun bir de. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. <laughs> Nefes nefese kaldım. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bu sefer bulacağım. Asla, asla sana bırakmayacağım. Ay bir dakika, arkama bakmadım. Bir saniye. Ama burada zaten yok arkadaşlar. Şüphelerim bu yönde. Aynı yere saklanma ihtimali yok. Çünkü oraya bakacağımı çok iyi tahmin eder. Ya ödümü patlattın, sana inanmıyorum. İtiyorsun beni. Arkadaşlar şike var. Kabul etmiyorum. Asla kabul etmiyorum.
Bana ne?
Asla kabul etmiyorum.
Bana ne?
Arkadaşlar karnımdan ittirdi Rüya koşamayayım diye ve beni korkuttu. Gerçekten bayılıyordum az kalsın.
Sedef teyzemi de korkutmuştum. Onun tipi
<laughs>
<laughs> öyle bir tip yaptı Sedef teyzem.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bir asla sayılmaz.
Ay.
Tamam, güzeldi. Hiç sesini çıkartmadın.
Ama sen de hep aynı yerlere saklanıyorsun.
E, iyi de nereye saklan?
Hep aynı yerlere. İyi de anne bence yukarıda olsun. Çünkü burada saklanacağımız yer yok.
Hayır, ben oradan aşağı inerken kamera elimde düşeyim mi? Asla kabul etmiyorum.
Ya ama olamayacağız.
Yok mu? İki keresinde de sen yendin. Arkadaşlar haksız mıyım? İki defa saklandı. İkisinde de kendisi başardı. Ben bulamadım yani. Beni şikeye düşürüyorsun resmen. Bir de dönüşte beni oradan karnıma vurdun koş.
Hep buluyorsun.
Yoksa ebelemiştim ki ben seni buraya gelip.
Hadi.
Son kez.
Hadi al.
Zor bir yere saklanma.
Ben de sonra ben sayacağım, bitireceğiz oyunu.
Tamam. Evet arkadaşlar bu son. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Başlıyorum. Hiç demedim bile bunu. Odada gördüğünüz gibi zaten yok. Bakacağız. Hani bazı şeyler geliyor aklıma ama bu sefer yemem. Bu sefer yemem. Dolap malap. Zaten dolabını bak şöyle yapacağım. Buraya sığamayacağına göre arkadaşlar. Çamaşır odasında yok.
Ama böyle bir ayak sesleri geldi bana az önce. Yatak odasına bakacağım. Korkutursan vallahi oynamam bak Rüya. Çığlık atıyorsun bir de ya. Arkadaşlar dolapta yok. Dolabın... Aa! Rüya ya, Rüya ya. Sana inanmıyorum ya. Arkadaşlar bir daha saklambaç oynamayacağım ya.
Orada bir de böyle yapmış bekliyorum bebek gibi.
Sana inanmıyorum ya. Nasıl çıtını çıkarmadan merdivenlerden çıkıyor gibi bir ses duydum.
<laughs> Kapının çıtırtısı.
Taktik yaptın değil mi?
Hayır, kapının çıtırtısıydı.
Nasıl çıtırtı ya?
Bak.
Nasıl çıtırtı? Oradan çıtırtı falan çıkmıyor ki. Ha öyle. Ben ne zannettim biliyor musun? Arkadaşlar ben Rüya'yı merdivenlerden çıkıyor zannettim. Oyunu bozacaktım. Kesin dedim bu merdivenlerden üst kata çıktı. Üst katta bu arada çayımı getirmem buraya, peki ne olacak çocuklar? Ben ee, Rüya dedim merdivenlerden çıktı.
Hadi sıra bana.
Son mu? Ha?
Evet, bir, bir, iki.
Tamam. yirmiye kadar. Bu sefer hadi bir bakalım nasıl oluyormuş. yirmiye kadar say.
Önde ben olduğu için ya.
yirmiye kadar.
Bir, iki, üç, dört.
Bakıyorum.
Ya hayır.
Say. Ya yum oraya, ben senin gibi yapmıyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bakın arkadaşlar buraya saklan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru yarabbim. Haberin olsun, sesin geliyor.
<laughs> Ya.
<laughs> Elime bunu almıştım bunu.
Ya onu ben sana öyle mi yapıyorum hanımefendi?
<laughs> Korkuyorum sana.
Aşk olsun sana, inanmıyorum.
Demedim mi ben sana?
Ya Rüya düşünce kırılacak oradan. Ne yapıyorsun?
Demedim mi ben sana?
Atma onu. Onu oradan al anneciğim. Onu oradan al.
Demedim mi ben sana?
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Demedim mi ben sana?
Tamam. İyi de ben bunu saymıyorum ki. Sonuçta ben yani zaten başından beri sen saklanıyordun, ben yumuyordum. Ben ikinci turda zaten seni her türlü bulurdum. Ama sen beni karnımdan ittirdin. İttirdiğin için de bulamadım Rüyacığım.
Ya tamam o zaman bir daha say.
Nasıl say ya?
Hadi hadi hadi.
Kaçıncı oldu bu?
Ya hadi.
Arkadaşlar bu son, lamıcım yok. Asla bir daha saymam.
Sen de bana.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Şimdi görürsün sen. Bugüne kadar yenilmem yetti arkadaşlar. Bu saatten sonra kimse beni yenildiremez. Benim taklidimi yapmıyor. Dedim ki benim taklidimi yapıyor ama burada değil. Rüyacığım bana ittirirsen bozarım oyunu, bak söylüyorum. Çünkü ben buluyorum. Sen şey yapıyorsun.
Hayır hayır hayır.
Ya
Ya ittirmedim ama elledim.
iyi de benim elimde kamera olduğunu biliyorsun. Hareket etmemi engelliyorsun ya.
Hayır ben...
Neyse ya, tamam ya. Tamam tamam, tebrik ederim. Getir elini. Öbür el, öbür. Öbür. Öbür el. Ya öbür el diyorum. <laughs> Yemin ediyorum var ya Rüya, aşk olsun sana ya. Neyse hadi hoşça kal. Arkadaşlar hoşça kalın. Ay telefonum çalıyor bir yandan. Bay bay yapsana arkadaşlara sen de çocuğum.
Öpemedim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ya bir öpeyim.
Dur dur. Tamam, sizi öpüyorum ya. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Isırayım bir de.
Isırma.
Bye bye.